Herkese merhabalar. Marmara Üniversitesi Finansal Bilimler Fakültesi Finansal Piyasalar Topluluğu öğrencileri olarak güncel ekonomik durumları ve gelişmeleri irdelemek üzere yeni bir podcast kanalı açtık. İlk konuğumuz Sayın Doçent Doktor Gökhan Işıl. Bugün buradaki arkadaşlarımla ve ben Alp Çelebi Özkan olarak konuklara söz vererek başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Talip Aydın, Marmara Üniversitesi Finansal Bilimler Fakültesi öğrencisiyim. Elimde şu an Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olması ile ilgili elimdeki verileri Sayın Hocama ileteceğim. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım isterseniz Sayın Hocam. Trump'ın iktidara gelmesiyle Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye ilişkileri düzelirse ki düzelme eğiliminde, bu süreçte Türkiye Suriye'nin yeniden imarında destek olabilir ve Türkiye'nin siyasi istikrarı artarken ekonomik gelişmesine de katkı sağlar. Peki sizce Türkiye böyle bir ihtimal karşısında nasıl bir tutum sergiler ya da sergilemeli? Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, öncelikle çok teşekkür ediyorum ve ayrıca böyle genç üniversite öğrencileri olarak gündemi ve ekonomiyi takip eden ve bununla ilgili de e, halkı bilgilendirmeye çalışan böyle bir yayına başlamanız beni çok mutlu etti. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve bu hayatınızda da size önünüzdeki bu hayatta da başarılar diliyorum. Evet, şimdi Ocak ayında Trump başkan olarak seçildi ve Ocak ayında da artık koltuğa oturacak. Şimdi baktığımız zaman şu anda mevcut hükümet enteresan bir şekilde Trump gelmeden e, Trump'ın değiştireceğim dediği şeylerle ilgili kararlar da almaya başladı. Bu Amerika kısmı. Bizi ilgilendiren kısma bakalım, Suriye. Peki Suriye bizim bir sınır komşumuz. Ayrıca bizim bu Suriye'deki güvenli bir otoyol projemizle beraber oradan terörün de ülkemize doğru kaymasını ciddi şekilde engellemiştik. Dolayısıyla yaklaşık on beş on altı yıl süren bir savaş süreci ve bu savaş sürecinden sonra yollar, köprüler, otoyollar çok ciddi hasar aldı. Binalar çok ciddi zarar gördü. Ve dolayısıyla Suriye'nin yeniden yapılandırma ile ilgili bir süreç var. Amerika'da Suriye'nin bu sürecini destekleyici politikalarla uygulayacağını açıkça belirtmeye başladı. Dolayısıyla hem ülkemizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın Trump'la olan ikili ilişkileri hem de bu bölgede Türkiye'nin çok etkin ve büyük bir güç olması önümüzdeki dönemde Türk firmalarının hem inşaat alanı ile ilgili olarak Suriye'de açıkçası inşaat almaları, ihaleler alması ve bunu gerçekleştirmesi, gene ülkemizdeki birçok firmanın ki inşaat için gerekli olan şeyler nedir? İşte çimentodur, demir çeliktir. Dolayısıyla çimento ve demir çelik gibi ürünlerin ihracatının artıyor olması ve buna benzer dış ticaretimizde de olumlu etkiler yaratabilir.
Peki hocam, e, yine bu süreçte Rusya A B D arası düzelirse, bir şekilde Ukrayna'daki savaş da biterse, Türkiye Suriye'ye yardım ettiği gibi Ukrayna'ya da imar ve yenileme yönünde destekte bulunur mu? Bulunursa Türkiye'nin Avrupa'daki konumu ve ekonomik açısı ne yönde etkilenir?
Evet ki çok güzel bir soru. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, zaten tahıl koridoru bir projesi vardı biliyorsunuz. Bu tahıl koridoru projesinde de Türkiye aktif rol almıştı. Ee, ve dolayısıyla bu noktada hem dünyanın tahıl ihtiyacını hem de Türkiye'nin bu dönemki tahıl ihtiyacı ciddi anlamda sağlanmıştı. Rusya-Ukrayna arasındaki savaş, evet Suriye'deki kadar e, uzun olmasa da daha yıkıcı etkileri olan bir savaştı. Dolayısıyla bir, evet gene Suriye'deki gibi inşaat sektörünü olumlu etkileyecek e, gelişmeler olabilir. Ama bunun dışında bizi en çok etkileyecek şeylerden biri petrol ve doğalgaz. Dolayısıyla Türkiye bu noktada ciddi bir petrol ve doğalgaz ithalatçısı olduğu için Rusya'dan. Bir de Rusya'nın e, gazını Avrupa'ya ihracatında biliyorsunuz Karadeniz'den bir boru hattı geçirildi ve Kırklareli Vize ilçesinden yanlış hatırlamıyorsam Türkiye sınırlarından Avrupa'ya geçiyor ve bu e, ticaretin de artıyor olması Türkiye'ye farklı noktalardan da gelir getirici etkiler yaratacaktır.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, yani sizin demenize göre T L piyasada değer kazanır mı?
Şimdi enflasyonist bu dezenflasyon sürecine girdi Türkiye ve enflasyonla mücadele programı çerçevesinde de zaten Türk lirası yaklaşık bir yıldır e, reel olarak değerlenmeye başladı. Bu noktada eğer dış ticaret açığımızı kapatıcı yönde, bu anlattığımız, konuştuğumuz şeyler dış ticaret açığını kapatıcı faktörlerdir. Dış ticaret açığının kapanması değerli yerel para birimini, bu arada hem gelişmiş hem gelişmekte olan ülkelerde istisnasız hepsinde değerli yerel para birimi kısa dönemde enflasyonu düşürmüştür ama uzun dönemde ödemeler bilançosu krizine sokmuştur ülkeleri. Dolayısıyla bu gelişmeler değerlenen T L'nin uzun dönemde bizim ödemeler bilançosu krizine girmemizi etkileyecek faktörlerden birisidir.
Çok teşekkür ederim hocam verdiğiniz bilgiler için.
Merhabalar hocam. Ben Bora Türel, Finansal Bilimler Fakültesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Size sorularım çoğunlukla göç hakkında olacak. Merak ettiğim konu bu olduğu için bu şekilde soruları tasarladım.
Evet, heyecanla bekliyorum.
Şu an ülkemizde üç milyon doksan altı bin yüz elli yedi Suriyeli var. Bunların beş yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz kırk dört tanesi İstanbul'da yaşıyor. Özellikle İstanbul'dan gidecek olan Suriyelileri düşünürsek ani veya kademeli göçün İstanbul'daki emlak ve iş gücünü nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz?
Evet, e, güzel bir soru bu. Teşekkür ediyorum. Şimdi, evet, Türkiye'de üç milyon kayıtlı göçmen. E, bunun da yine kayıt içerisinde beş yüz bin İstanbul'da yaklaşık beş yüz bin oldu. Az önce verilerden söyledin. Fakat İstanbul'da kayıtlı olmayıp da İstanbul'da akrabalarına gelen, burada iş sağlamasından dolayı da buraya gelen bir kısım göçmen olduğunu biliyoruz. Ama biz gene e, mevcut resmi veriler üzerinden konuşalım. Şimdi açıkçası e, şu anda e, ülkemizin e, İçişleri Bakanlığımızın yaptığı açıklamaları da göz önünde bulundurursak Kademeli olarak, yani hızlı bir göçün başlayacağını açıkçası tahmin etmiyoruz. Dolayısıyla yavaş ve kademeli bir göçün olacağını düşünüyoruz. Şimdi beş yüz bin İstanbul'da göçmen olduğu ve ortalama beş kişilik bir aile olduklarını varsayarsak, yani yaklaşık yüz bin hane var İstanbul'da şu anda Suriyelilerden, göçmen olarak Suriyelilerden olanlar. Ve bunların kademeli olarak gittiğini düşünürsek her çeyrekte yüzde yirmi beşlik olarak düşünelim. Kaba bir hesaplamayla, bu bir tamamen varsayım ve tahmindir. Her bir çeyrekte yaklaşık yirmi beş bin hanenin İstanbul'da boşalacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla bu da e, emlak piyasasında açıkçası bir arz fazlası yaratacak bir faktör oluşturacaktır. Peki arz fazlası yarattığınız zaman bu önümüzdeki dönemde neyi beraberinde getirecek? Konut fiyatlarındaki yükselme baskısını sınırlandıracak ve konut fiyatlarının önümüzdeki dönemde yatay olarak gitmesini sağlayacak.
Hocam peki geçen gün bir uzman emlak fiyatlarının direkt düşeceğinden bahsetmişti. Buna cevabınız?
Şimdi fiyatlarda, bazı fiyatlarda yapışkanlık vardır. Konut fiyatları da bu yapışkanlıklardan bir tanesidir. Dolayısıyla konut fiyatları ileri doğru, yani yükselme eğiliminde esnektir ama geriye doğru pek esnek değildir. Aynı şekilde kiralar da öyle. Dolayısıyla bu boşalmaların, yani hanelerin boş olması ve arz fazlasının oluşması konut fiyatlarını yukarı çıkmasını engeller ama yapışkanlık nedeniyle de aşağı düşmesini sağlamayacağını açıkçası düşünebiliriz.
Peki hocam, iş gücünü nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi burada gene resmi olmayan bilgilerimiz var. Nedir bu? Ee, göçmen Suriyelilerin Türkiye'de kayıt dışı olarak çalıştığı ile ilgili çok fazla haberler var. Şimdi bu varsayım altında konuşursak önümüzdeki dönemde e, bu kişiler eğer kendi evlerine göçerlerse e, bu durumda istihdam piyasasında bir azalma meydana gelecek. Onun yerine Türk vatandaşları, ki bu Türk vatandaşları da S G K'lı olarak çalıştırılıyor. Dolayısıyla belli bir yasal yükümlülükler var. Dolayısıyla ülkemizde şu anda Suriyelilerin kayıt dışı olarak çalıştığını varsayıyoruz. Bir kısım onunla ilgili bilgiler var. Peki bu çerçevede bu kişiler bir de kayıt dışı çalışmalarından dolayı işverenlere maliyetleri sigortalı olarak çalışan kişilere göre daha düşük. Dolayısıyla bunların göçmeleri iş gücü piyasasında bir azalmaya e, sebebiyet verecek ve bunun yerine se-, sigortalı ve kayıt içindeki işçi çalıştırdığınız zaman bu da ne yapacaktır? İşçi maliyetleri ve işverenin maliyetini yukarı doğru çekecektir. Önümüzdeki süreçte bu bizim üreticilerin Özellikle hizmetler sektörünün maliyetlerine yukarı yönlü bir baskı yapacaktır. Hele ki şu anda tam asgari ücretin konuşulduğu ve belirleneceği bir dönemde ben önemli bir veri olduğunu düşünüyorum bunun. Çünkü eğer asgari ücrette de yukarı bir artış olursa, bu arada parantez arası bilgi veriyorum. Ye, evet, asgari ücret yetersiz. Biz burada sadece iş gücü piyasası ve üretim maliyetleri açısından konuşuyoruz. E, asgari geçim, hane halkı ve açlık sınırı kısmını konuşmuyoruz. Onu da bir belirteyim. Dolayısıyla bu durum hizmetler sektöründeki maliyet artışıyla beraber e, bir sıkıntı yaratabilir. E, o yüzden de takip edilmesi gereken çok önemli verilerden biri.
Çok teşekkürler hocam. Yanıtlarınız için sağ olun.
Merhabalar, ben Emre Can Özkurt. Finansal Bilimler Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Hocam, Suriye ile çok büyük bir dış ticaretimiz var. Yaklaşık olarak ihracatımız bir nokta iki milyar dolar. İthalatımız ise iki mi- iki yüz milyon dolar. <clears throat> İthalatta yoğunlukla hayvansal ve bitkisel yağlar ve pamuk ipliği yönünde ticaretimiz var. İhracatta ise çok büyük bir oranda canlı hayvan, demir çelik eşyası, çimento, plastikler ve mamulleri ve değirmencilik ürünleri. Bu verilere göre Türkiye'nin ekonomisi ileriye dönük nasıl etkilenir?
Evet, güzel bir soru. Şimdi birincisi, önce talep yapısından bakalım. Şimdi baktığımız zaman Suriye'de ciddi bir savaş durumu söz konusuydu ve dolayısıyla da talep e, minimuma inmişti. Yani insanlar zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak zorundalardı. Şimdi savaş durumunun ortadan kalkması, insanların artık gelir ve refahının kalkınmanın sağlanmasıyla beraber gelir ve refahının artması bu ülkede de talebi de arttıracak. Şimdi e, ihracatımıza baktığımız zaman ihracatımız neydi? Birinci seviyede canlı hayvandı. Dolayısıyla talebin artıyor olması ne yapacaktır? Buradaki bizim özellikle canlı hayvan üzerinden ihracatımızı arttırıcı yönde bir etki yapacaktır. Ayrıca az öncedeki diğer soruda arkadaşımızın sorduğu sorudaki orada inşaat ve yapılanma firmalarının bizim firmaların ihaleler alması, almasa bile diğer firmaların bile oradan ihale alması bizim diğer ihracat kalemlerimiz olan demir, çelik ve çimento ihracatımızda ciddi oranda artmasına sebep verecek. Dolayısıyla şu anda mevcut konjonktür bizim zaten Suriye'ye doğru dış ticaret fazlası verir bir durumdayız. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de dış ticaretimizi arttırıcı yönde bir etki yapacak. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Çünkü neden? Bizim canlı hayvan ihracatımız Suriye ihracatındaki en yüksek paya sahip. Ama zaten hali hazırda biz yurt içinde yeterli olmayan bir büyükbaş ve küçükbaş hayvan üretimimiz var. Dolayısıyla eğer Suriye'de biz yurt içindeki bu üretimi arttırmadan Suriye'ye canlı hayvan ihracatını arttırıyor olmamız yurt içindeki et fiyatlarının dalgalanması yönünde bize bir sebebiyet verebilir.
Buna aslında olumlu yanına şöyle bakmak lazım. Eğer ki bu dönemde yurt içinde büyükbaş ya da küçükbaş hayvan üretimine dolayı bir yatırım yapılırsa önümüzdeki dönemde ihracat potansiyeli olmasından dolayı e, bu firmaların gelecekte karlılıkların artmasıyla ilgili bir potansiyel yaratabilir. Yani bu bir de bize bir fırsat yaratıyor. Hem yurt içindeki talep fazlası arz açığından dolayı canlı hayvan üretimine de yatırım yapılabilir. Hem de ihracat potansiyeli olmasından dolayı önümüzdeki dönemde yatırım potansiyeli yüksek olan, getiri potansiyeli yüksek olan bir yatırım olabilir canlı hayvana yatırım yapmak.
Peki hocam, konuşmanın başında ve az önce çimento ve demirçelik ihracatının artmasına değindiniz. Benim de araştırmalarım neticesinde Borsa İstanbul'da işlem gören bazı hisselerde inanılmaz tavan tavan giden hisseler oldu. Bunlara örnek verirsek Limak Doğu Çimento yirmi altı elli ikiden yirmi dokuz on altıya yüzde dokuz virgül doksan beşlik tavan yükselişle kapattı. Oyak Çimento yüzde dokuz virgül doksan üç artışla on dokuz sıfır üçten yirmi doksan ikiye arttı. Çimsa dokuz virgül sıfır ikilik yüzdelik artışla kırk birden kırk beş virgül ona arttı. Aynı şekilde Kardemir yirmi yedi virgül elli ile yirmi dokuz virgül otuz altı arasında yüzde sekiz virgül otuz altılık bir değişim yaşadı. Ancak Çimsa ve Kardemir'de baktığımız zaman kırk iki seksen dört ve yirmi sekiz yirmi altıda işlem görüyorlar. Bu aslında bize bir düşüşünü gösteriyor. Limak ve Oyak'ta artması ancak Çimsa ve Kardemir'de düşmesi bize neyi gösterir? Bunları biraz anlatır mısınız?
Evet, öncelikle on Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle e, neden? Çünkü dokuz Aralık'ta haberlere yansıyan öğlen vakti ne oldu? İşte e, Suriye'de işte e, muhalifler yönetimi ele geçirdi. İşte iktidarda olan Beşar Esad'ın ülkeyi terk ettiği haberlerinden sonra temel beklenti e, birincil olarak inşaat piyasasının olumlu etkileneceği ve dolayısıyla on Aralık e, iki bin yirmi dört Pazartesi sabahı ne oldu? Bu hisselerle az önce verdiğim gibi çok yüksek artış oldu. Şimdi piyasanın normal konjonktüründe gidişinde şu an bu hisselerle ilgili bu hafta bu kadar yüksek bir artış beklenmiyordu. Dolayısıyla hızlı bir yükseliş oldu. Hızlı yükselişle beraber kademeler boş yükseldi. Ve bu hızlı yükselişten sonra haber gerçekleştiği için, çünkü piyasalarda sistem işleyişi şu şekildedir. Bir beklenti fiyatlanır. Beklenti gerçekleştiği an piyasa bunu satar. Yani satış yönlü tepki gelir. Şimdi bu hiç beklenmeyen bir haberdi ve beklenmeyen bir haberin etkisi olarak pazartesi ve salı günleri yukarı doğru hareket görüldü. Bu dönemde işte yüzde on ve yüzde onun üstüne çıkan fiyat hareketlerinin neticesinde kar realizasyonları başladı. Dolayısıyla karı elde eden bunu hesabını almak istedi ve bundan dolayı da e, ne oldu?
Bu firmaların önce yükselme, sonra bunlarla ilgili bir satış durumu söz konusu oldu. Dolayısıyla bu önüm, az önce anlattığımız gibi önümüzdeki süreçte firmalarımızın ihaleleri alması, orada inşaat ihalelerinin olup başka firmalar alsa bile bu haberlerin çıkması bu hisse senetlerinin yukarı yönlü hareketini destekleyecektir. Ama şuna dikkat edin. Bundan sonra bu hisse senetleri biraz daha volatil olacaktır. Yani bu hisse senetlerine dalgalanmanın biraz daha yüksek olacağı anlamına gelir. O yüzden dikkat edilmesi gereken, özellikle kademelerin takip edilmesi gereken bir durumdayız. Yüksek volatilite iyi kar getirebilir ama aynı zamanda yüksek miktarda zarar da yaptırabilir. O yüzden bu hisse senetlerine yatırım yaparken sakin, iyi düşünüp iyi araştırma yapmak lazım. Mesela az önce verdiğim örnekteki gibi. Şimdi ne oldu? Burada Çimsa'nın ve Kardemir'in burada bunlardan çok büyük bir potansiyel, yani sektörel bazda potansiyel var ama bak ne oldu? Bu hisse senetlerinde bir geriye gelme durum söz konusu oldu. Dolayısıyla hepsi yükselecek diye bunlara da yatırım yapan yatırımcılar zarar etti. Dolayısıyla bu noktada da sektördeki bütün firmalara değil, sektör içindeki firmaların teknik analizlerini yapmak çok önemli. Fiyat hareketlerini. Çünkü acaba o haber geldiğinde bu hisse senedi neredeydi? Dolayısıyla haber geldiğinde gözü kara, sektörde neyi alabiliyorsam yatırım yapayım mantığı çok yanlış. Dolayısıyla onun teknik analizine bakmak, teknik analizine göre hangi fiyat mertebesinde olduğu potansiyellerini incelemek ve buna göre yatırım yapmak lazım. Dolayısıyla bunlar e, maalesef Telegram grupları, sosyal medya hesaplarından e, günümüzde şimdi sizler gençlerseniz tahminen sizi dinleyecek, takip edecek arkadaşlar da genç olacaklardır. E, ve Telegram, sosyal medya hesaplarından hiçbir gerçek ve ciddi kişi, ekonomist kalkıp bu gruplarda toplayıp kimseye fiyattı, hareketli bir şey vermez arkadaşlar. Buna güvenen insan zaten açık bir şekilde ismini kullanarak bunu yapar. O yüzden buna da dikkat edin. E, bu dönemde volatilitenin yüksek olduğundan e, manipülasyona da açık maalesef durumlar söz konusu olabilir. Gençlerimizin de buna biraz dikkat etmesini de özellikle önermek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. E, riski iyi ölçüp ona göre hareket etmek çok önemli yatırımcı için. Peki her şey için çok teşekkür ederiz. Ee, arkadaşlarımın soruları ve sizin değerli yorumlarınızla birlikte bugünkü bölümü sonlandırıyoruz. Bizi takipte kalın. Araştırmalarımız devam edecek. Görüşmek üzere.